I do like that
Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda mis gibi mahlepli Alaçatı kurabiyesi kokusu var. Bu uzun süre dayanan güzel tarifi sizinle de paylaşmak istiyorum. Malzeme listemdeki 125 gram margarini, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 yumurtayı, yarım kahve fincanı su ve sirke karışımını, yani 2 yemek kaşığı su ve 2 yemek kaşığı sirke yarım kahve fincanı yapıyor. 1 yemek kaşığı toz şekeri ve yarım tatlı kaşığı tuzu birbirine geçiştirdikten sonra yavaş yavaş ununu ilave etmeye başlıyorum. Ben bu tarifte Dr. Oetker'in çeşnili, mahlepli susam aromalı kabartma tozunu kullanıyorum. Eğer bulamazsanız, ki ben bu ara bulmakta sıkıntı çekiyorum, normal bir kabartma tozuna bir tatlı kaşığı mahlep ilave edin ki bu lezzeti yakalayabilirsiniz. Hamurumu aldığı kadar unla kulak memesi yumuşaklığında yoğurup, yoğurma kabımın da kenarını köşesine şöyle bir toparladıktan sonra cevizden küçük topçuklar yapıp biraz derin bir borcamın veya tepsinin içine bırakıyorum. Kıyır kıyır bir kurabiye olduğu için ben tek lokmalık yuvarlak toplar hazırladım. Sizler arzu ederseniz yine tek lokmalık minik kalıplarla sadece üzerlerine çörek otu ve susam serpiştirerek şekilli de hazırlayabilirsiniz. Yuvarlama işlemi bitince yumurta fırçamı biraz suya batırıp birkaç fırça darbesi ile kurabiyeleri nemlendirip üzerine susam ve çörek otu karışımını döküp tepsimi sağa sola sallayarak nemlenen topların susam ve çörek otuna bulanmasını sağlıyorum. Kurabiyelerimin her yeri susam ve çörek otuna bulanınca yağlı kağıt serili fırın tepsime diziyorum. 180 derecede ısınmış fırında 15-20 dakika kontrollü bir şekilde pembeleşene kadar pişiriyorum. Kurabiyeleri iyice kızartırsanız yanık kokusu oluşur. O yüzden pembeleşince gecikmeden fırından çıkarıp soğuyunca servise sunabilirsiniz. Afiyetle.